...daha fazla dinlemek istemiyorum. Ah. Ah. Aman anne lütfen. Aramızda gerçekten çok eğleniyorduk. Lütfen. Ve oyuna devam etmek istiyoruz. Evet. Buldum. Biz üçüncü katta oynayalım. Böylece bizi kimse duymaz. Ha? Ne? Hı? Ama bu evde üçüncü kat yok ki. Bekle. <laughs> Dört boyutlu uzak. İşte böyle. Bu parçaları ikinci ve üçüncü katlar arasında yerleştirirsen istediğin kadar ilave kat elde edebilirsin. Ya. Hı? Hmm. Artık üç katlı bir evimiz var dostum. Ne? Şaka yapıyorsun. Ha. Ha. evde yeni merdivenler var. <laughs> ha? Hmm. Ha. Vay canına. İlk <laughs> ve ikinci katlar arasında var Ha. Burada istediğimiz kadar zıplayabilir, gürültü yapabiliriz. Ses alt kata inmez. Evet. Artık <laughs> istediğimiz kadar savaşabiliriz. <laughs> Komşu çocukların sesleri buraya kadar geliyor. Gerçekten çok gürültücü çocuklar. Doraemon saldırıyor. Nobita saldırıyor. Aa, çok garip. Evimiz hala iki katlı Doraemon. İlave kat dört boyutlu olduğu için bunu dışarıdan bakınca göremezsin. Ne? Gerçekten çok ilginç. Neyse sonra görüşürüz. Tamam. Shizuka! Gerçekten çok eğlenceli. Sen de bize katılmalısın. Hadi hemen gidelim. Evet, çok güzel bir gün Nobita. Ha? Bu gürültü de ne böyle? Civarda bir inşaat çalışması var. Keşke sessiz siz gel. Yani i̇kinci katta boş bir odamız var. Gerçekten mi? Ne? <gülüyor> Burası. Ay <laughs> canına ne kadar temiz ve güzel. Bu kendimi zor tutuyorum. <laughs> Buldum. Bunlarla yeni katları inşa edip kiraya vereceğim. Kiralık odalar. Aylığı yüz yen. Güzel görünüyor. Ne yapıyorsun Nobita? su ne o? Kiralık odalar mı? Aa, ben de kiralayabilir miyim? Annem evde çizgi roman okumamı istemiyor. Bundan hiç hoşlanmıyor. Elbette. Neden olmasın? <laughs> bu durumda dört kata ihtiyaç var. Burası üçüncü kat. Sen de bu odada kalabilirsin. Burası güzel ve sessiz bir yer. Çok beğendim. Kirası yüz yani öyle değil mi Nobita? Bu da tamam. Kapının üstüne Sunaya'nın adını yazdım. Aldı bu işi. <laughs> ah! Hey! Oh, neler oluyor? Nedir bu gürültü? Ah! Nobita'nın bahçe tepesi. Nobita köşkü. Mezon Denobi. Dört boyutlu hayal ormanı. Ha? Cihan. Cihan! Hey! Beni duyuyor musun Cihan? Neden bağırıyor? Buna ne gerek var ki? Da, oh. Hayır! E, bırak beni! Bana da bir oda kiralar. Eminim çok ucuz bir fiyat verebilirsin. İstersen kira bedelini şarkı söyleyerek de ödeyebilirim. ha, <laughs> Beş katlı bir yer gerekiyor. Senin odan dördüncü kat. Doğa teşekkür ederim. Kes şunu, kes, kes, kes! Bu ses kulakları tırmalıyor yeter! Ben Japonya'nın en İyi. Ay, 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 ay! Hadi bir şeyler yap. Bu ses beni delirtecek. çekinme no, Hadi bir şeyler yap! Ben... Beş ve altıncı katları boş tutarım. Sen yedinci kata taşın. Orada rahat edersin. Oo, uh, harika. Bu katın harika bir manzarası var. Aa evet. Hey, bu bizim deki Sugi. Ha? E, ha, hani nerede o? Gözlerin çok keskin olmalı Süne. Ha! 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 Ya! Hey, bu gerçekten çok ilginç. Ben de bir oda kiralayabilirim öyle değil mi? Dekisugi merhaba. Shizuka. Sesini duyunca hemen geldim. Lütfen içeri gel. Teşekkür ederim. Dekisugi oh, oh. sana bir üst kattaki odayı göstereyim. Oh. Oh. Dekisugi? Kedi arkadaşlarım neredeler acaba? Annem evde kedi istemiyor ama yeni odadaymış. güçlü Hayır. olmak için bol bol kalsiyum Hayır. almak Hayır. gerekir. Kalsiyum almazsak güçsüz oluruz. <laughs> ha, Shizuka'nın odasına ismini yazabilirim. Bu çok güzel olacak. <laughs> kalsiyum almadığı için güçsüz Şizuka. olanları... Ha? Ha? Hangisi bu? Bunu daha önce defterinde görmüştüm. Dekisugi'nin Shizuka'nın de odasında ne işi var? Evet, evet, bu efendim. nasıl Bekleme olur? Getireyim. Ya, teşekkür ederim. Dekisugi beni delirtiyor. Bunu bana ödeyeceksin dostum. Bunu yapabilirim. Yeni katlar inşa edeceğim. Dekisugi'yi Shizuka'nın çok uzağına koyacağım el uzak odaya. Ha, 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 Hayır, hayır. ah, Son anda yakaladım. Dekusu günün iyice aklı karışacak. Bundan eminim. Benim adım Cihan. Japonya'nın en iyi sesiyim. Hatta bütün dünyanın en iyi sesiyim. O kadar çok çalıştım ki bir an odanın sarsıldığını bile hissettim. Ama sorun yok, her şey yolunda görünüyor. Ben artık gideyim. Bu güzel sesi herkes dinlemek zorunda. <laughs> Suneo, Shizuka. Jiren'in <laughs> prova odası. Ha? Ne? Bu, bu, bu çok garip. Aa, sanırım aşağı inmem gerek. Ah ne? Burada neler oluyor? Aa! <laughs> hayır. Hayır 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 aklım karıştı. Ah Nobita. Şey Vay canına bu gerçekten çok iyi. <laughs> Bakar mısınız? Geliyorum. Ah kim acaba? Ya, kiralık oda tutmak istiyorum. Evin önündeki afişte yazıyordu. Ha? Ne? Shizuka. Nobita. ...dağ fişi de ne demek oluyor? Aa, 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 hayır! Şimdi ne yapacağım ben? Aa, no, no, ita, ha, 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 buldum! Bunu kullanarak kaçabilirim! Bu haylazlıklarından bıktım artık! Bu <laughs> defa seni affetmeyeceğim! <laughs> Nobita! Hemen buraya geleceksin! <laughs> Çok kayıp çıkıyorum ama yukarı ulaşamıyorum! Sonsuz gibi! Basamaklar bitmiyor. Bir kat kutunun içinde kalmış. Bu son kat. İşte bu da. Tamam. Nobita, seni hiç affetmeyeceğim. Oh, oh. tuvalete gitmem gerekiyor ara. <laughs> Tuvalet birinci katta kaldı. Hey, en altta. Ay tutamıyorum. Altıma kaçıracağım ay. Altıma kaçıracağım çabuk olmalı lazım. A, olamaz ben. Aa, sıyım, hiç bitmeyecek aa, gibi çekiliyorum. Nobita benim en arkadaşım. Hemen <laughs> buraya Nobita. <lobigtum>. Nobita. <laughs> şapşalın tekisin. Nobita, sen bir aptalsın. Aptalsın. Şapşalca bir şey yüzünden tartıştık. <Gülüş> ama sonra bunun aslında benim hatam olduğunu anladım. Hemen geri döndüm. Özür diledim ama Shizuko beni görmezden geldi. Şizuka yüzüme bile bakmadı. Ardından eve girdi. Defalarca seslendim ama cevap bile vermedi. Şizuka ile aramda her şey bitti. Bu her şeyin sonu oldu. Aa, aa, aa. Her şeyden önce onunla hiç tartışmaman gerekirdi. Ben şapşal bir Önce ipin bir ucunu sana bağlayalım. <laughs> i̇pin diğer ucunda Shizuko'ya bağlayacağız. Sonra birbirinizi çekmeye başlayacaksınız. Birbirinizden ne kadar uzak olursanız olun on dakikada birleşeceksiniz. <gülüyor> <gülüyor> ya sonra? Sonra Shizuko'dan özür dileyeceksin. O seni affedene kadar. Ama nasıl? Bu ipi Shizuko'ya nasıl bağlayacağım? Aa, ah, sana bakmadığı bir anı kolla. Fırsatı bulduğun zaman da çabucak <laughs> bağla. Bunu yapabilirim. Ay. Affedersin. Ah, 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 Görüşürüz. Görüşürüz canım. Dur ah. bakalım. Böyle çekip gidebileceğini ah. mi sanıyorsun Acelem sen? Acelem var. Bırak beni gideyim. Ah. Bekle Nobita. Ah. Bekle ah. dedim. Bunu bana ödeyeceksin. Kaçma dur dedim. Gel buraya. Nerede bu? Görürsün sen. Bunu unutmayacağım. İntikamımı başka zaman senden alırım nasıl olsa! <laughs> Yakalanırsam başım derde girer. Eve dönmek en iyisi. Bu ipi Shizuka'ya bağlamak zorundayım. Onunla barışmak için tek çarem bu. Orada. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Hayır iplik kitaba dolandı <laughs> Merhaba Shizuka Şey eve ben Bekle beni Shizuka Gitti Yavaş ama emin adımlarla birbirinize çekileceksiniz. Yavaş yavaş mı? Ha. Aa, gördün Sa mü? Etkisini göstermeye başladı. Kontrolüm zorluğum dışında hareket ediyor gibiyim. Ha? Aa, aa, aa. Ha, ben aksi yöne gitmek istiyorum ama olmuyor. Sanki görünmez bir tarafından çekiliyor gibiyim. <laughs> Sanki manyetik bir güç tarafından çekiliyor gibiyim. Hmm. Aa, aa. Lobito nereye kayboldu acaba? Onu mutlaka bulacağım. Hı? Olamaz. İpin çekme gücü çok kuvvetli. Yardım et, ama çabuk. Bu Abba. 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 buluşmaya Abba. Şizuka'nın yaklaştığını hissedebiliyorum. Ha, a, ha, hayır! Ha, a, a, a. Ha. Ha. Anlamıyorum. İplik buna nasıl bağlanmış olabilir? Ha.

Shizuka'nın buralarda olduğunu hissediyorum. <gülüyor> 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 Merhaba Doraemon. Merhaba Shizuka. Nobita'yı buralarda gördün mü? Nobita'nın adını bile duymak istemiyorum. Aa, olamaz. O ipliği nereye bağladın? Kitabı ödünç olabilir miyim dostum? Ya bunu mu? Shizuka bana okumak istediğini söyledi de. Shizuka okumak istediğini mi söyledi? Ama daha yeni iade etti. Shizuka <laughs> artık kaçamıyorum. Shizuka bu yakınlarda mı yoksa? Hayır bu gelen Doraemon. Dobita! Shizuka'yı yakında görebileceksin. Sahi mi? O zaman beni affedene kadar özür dilerim. Beni affetmeden vazgeçmem. <laughs> <laughs> hayır, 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 hayır! <laughs> Hoş geldin dostum. Seni çok özledim Nobita. <laughs> Keç, Shizuka'yı bir daha göremeyeceğim. Nobita. Shizuka. Nobita. Shizuka. için çok. Hayır bebe ben iyiyim acımadı.